Beyler bayanlar, karşımda bir senaryo var. 3 tane arkadaş diyeyim artık. Kahve höpürdetiyor, pasta yiyor, bacak bacak üstüne atmış, burada keyif yapıyor. Biri kanepede konulu bir şeyler yapıyor. Biz burada video çekiyoruz. Evet, hoş geldiniz. Bugün en has konuklardan biri daha yanımda. Kendisi öz kardeşim son numara Zor Bey. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Uk.
<laughs>
Evet, kendisi TikTok'ta çalışıyor. Söylemde sakınca yok, tamam.
Yok, sakınca yok, söyleyebilirsin.
Hatta yılın menajeri ödülünü de aldı. TikTok ve buna benzer bütün sosyal medya ile alakalı her şeyin arka yüzünü de anlattı ki çok enteresanmış. Biz çok yanlış biliyormuşuz. Dedim ki biz bu kadar bir şey yapıyoruz. O da dedi ki ben bu kadar şey yapıyorum. Esas adamına sormuyorsun. Dedim gel. <laughs> Gel, bize adam lazım. Bizim yayılımcı, arsız yayılımcı politikamızı yaymaya devam etmemiz lazım. O yüzden bugün kardeşim Zor Bey'le bir video çekeceğiz. Evet, hoş geldin öncelikle. <laughs> Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi.
<laughs> Ne yapıyorsun görüşmeyeli?
<laughs> Ne olsun, çalışıyorum ama görmeli koleksiyonu çok büyütmüşsün.
Evet, kardeşim tabii yerlerimiz ayrı olduğu için epeydir biz de görüşmüyorduk. Koleksiyonun başlangıcını bilir. Şöyle biraz anlat, seni azlandıralım.
Ya şöyle, çocukluğum koleksiyonun arasında geçti. Çünkü her bir parça alındığında gelirdi. Bak abim bunu aldım. Bak abim bunu aldım. Bak abim bu böyle. Abi, ha tabii o da var.
Hadi oynayalım.
<laughs> Abim kadar iyi bilmiyorum ama bu koleksiyonda kesinlikle var. Yani şunu mesela hatırlıyorum. Bu ben 6-7 yaşındayken falan geldi. Başka orada Pokemon'lar zaten.
Yani işte. O yokken gelenler var.
O Pokemon'lar zaten aman yarabbi. Şeyi hatırlıyorum ya.
Tabii.
İlk ben taşınacağım zaman Pokemon kartlarımı sakladım mı? Onları paketledim mi?
Tabii tabii. Benim bir çuval tason vardı. Onlar çöpe gitti. Hala üzülürüm yani.
Yani özellikle şeffaf şeyler alırdık, onları koyardık kutu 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 kutu.
Aynen. Yani böyle bir birikimle böyle bir noktaya geldik. Tabii yaş ilerliyor, zaman ilerliyor, birikimler artıyor. Hani senin için mesela burada yeni ne var? Doctor Who var.
Doktoru yeni onu görmedim.
Lord of the Rings var.
Onu senden biliyorum. Videoları izlerken gördüm. <laughs> Yani.
Yani hani Magic'le kaynaşanları bu arada söylüyorum. Bu arada Assassin geliyor.
Assassin'i bekliyorum. Onu da söyledin. O benim de ilgimi çekiyor.
Marvel geliyor. Marvel öteki yıla kaldı ama bu yıla Assassin'i koydular. Bu arada Fallout geldi. Fallout.
Fallout.
Ha, işte o var. Ona
Yok, Marvel değil de Lord of the Rings çok dikkatimi çekti. Assassin'i çok bekliyorum.
Lord of the Rings candır.
Hani
Onu ben de bekliyorum ki kırmızı beyaz temayla gelecek. Bence müthiş olur.
o tema zaten beni çok çekti. Sen söyledin ya, biraz baktım internetten.
Aynen.
Çok çekti beni teması.
Altahir vardı galiba, değil mi?
Evet.
İşte bakalım Tahir Efendi neler yapacak. Yani koleksiyonla ilgili ne diyebiliriz? Tabii burada Legolar var.
Çok var ya.
Sana hakim olmadan sonradan dahil olan. İşte eskiler var ki bunlar zaten hani sen daha tıfılken olanlar.
Yok, Legoların birçoğunu ben şeyde hatırlıyorum. Mesela bilmiyorum kamerada gözüküyor ama en yukarıda Mustang var Lego.
Ya, en eskisi o aynen.
O ben küçüktüm yani. En eski hatırladığım o.
Orada o Mustang'le çok Kıbrıs'ta şeyliğimiz de var yani. Kendi sahip olduğum aracın Legosunu yapmaya çalıştım orada. Zaten birebir aynı. Tabii bu videoda değil de dışarıda var. Yani Lego ve benim Mustang'le olan resmim. Ama tabii oradaki beni ben olduğumu anlamak zor oluyor. Zaman çok hızlı geçmiş.
O zaman gençtim.
Dünya dönüyor diyeyim artık.
Ben çocuktum o zaman.
Aynen öyle. Şimdi söyle bana bir şey anlat. De ki abi burada şu benim en çok ilgimi çekti de. Nedir o mesela?
Valla Eski çocukluğumdan ziyade Magic abim kadar hayranı değilim. Daha sonra evreni çok iyi bilmediğim hayran değilim ama Yüzüklerin Efendisi'ne daha yakınım.
Hayranım değilim dedi. Hemen atalım kanaldan.
Ya atalım değil. Yani Magic evreninde biraz uzağım. Çünkü çok geniş, çok kapsamlı.
Tabii aynen öyle.
Yani mesela yüzü süreklilik istiyor.
Bir de süreklilik istiyor.
Bir de Magic'i öğrenmek için çok geniş kaynağa yayılman lazım.
Maalesef.
Ama yüzükte öyle değil. Yüzükte internetten okuyarak, Reddit'te gezerek, bir şeyleri izleyerek en azından hakim olabiliyorsun.
Tabii ya, Tolkien'e hakim oldun mu?
O yüzden mesela Hobbit'in figürlerini yeni gördüm ben. Onlar dikkatimi çekiyor.
Ha evet. İşte onun dioraması zaten öteki odada biliyorsun.
Evet.
Hani orada böyle bir küçük yüzük manyaklığı da olduğu için ben de kitapları koyduk, şeyleri koyduk. Onları da bir gün bir videoda ele alırız zaten. Yani yüzükle ilgili bugün gelişinin şerefine ne yapabiliriz diye bakıyorum. Ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim. Bir paket açmak ister misin? Ya da bir oyun oynamak ister misin?
Valla açalım ya da oynayalım, hangisi senin için daha uygunsa.
Neyi değerlendirsek ben de bilemedim. Yüzük açabiliriz. Yüzükle.
Valla şurada bir pembe bir şey var. Işıktan yanlış görüyor olabilirim. O benim dikkatimi çekiyor. O ne?
Evet, şuradaki pembe şey aslında gerçekten unik bir parça. Tek sefer özgü çıktı. Onu da alayım, alabilir miyim bilmiyorum. Sevgililer Günü'ne özgü. Bu çok güzel bir 3 kartlık set. Hani simple, basit, öyle bir ekstra numarası yok. Sen de şuraya bak, son ekrana döndürelim.
Tamam.
Sevgililer Günü'ne özel çıktı. Unik bir şey çıktı.
Zaten üstünde bir şey var. Bir My Little Pony havasında bir karakterler var.
Evet, zaten My Little Pony aslında bu. My Little Pony ile Magic'in yaptığı bir işbirliği neticesinde çıkan 3 kartlık bir şey. O zaman bugün bunu sana açtıralım. Nasıl açacağını biliyor musun? Yırtma sakın. Hani bir tane çocuk var böyle paket açmaya çalışırken makasla kesiyor.
Yok.
Bütün kartları da kesiyor.
Aman.
Hayırlı kardeşimiz. O yüzden hayır işledi. Evet, şeffaf bir kutu. Güzel bir display box olur bundan. Şimdi şunu dur bakalım.
Tamam. Onu bir göster bana. Ha, tamam.
Şöyle çekiyorsun abi. Direkt zaten kart geliyor kendinden.
Bunları da çekeyim.
Evet. Bunlar şey tırt tırt şeyler.
Olsun. Sonuçta tozdan ondan bundan korur.
Evet, şimdi ne kadar hakimsin? Evet, elimizde bir Legendary Creature Unicorn'umuz var. İsmi Rarity diye geçiyor. Tabii bunları oyunda kullanabilirsiniz bu arada ama hani standart formatta veya bunun gibi resmi oyunlarda, turnuvalarda kullanamıyorsunuz.
Bakalım. Peki bir şey soracağım. Bak bunda unicorn yazıyor. Mesela diğer karta bakınca alicorn yazıyor. Onların farkını bilmiyorum o kadar iyi.
Ya aslında ben de My Little Pony'yi bilmiyorum. Hani birazcık daha kız oyunu. Ben kızım için almıştım. O zaman hani belki severse bunlardan da daha çok tavlarım diye. Yani unicorn bildiğimiz unicorn ama bunlar büyüdüğünde sanırım hani Goblin, Hobgoblin gibi düşünün. Bunlar Alicorn oluyor. Ali G var.
Alici <laughs> bir tane Amerikan filmi.
Onların babası diyor.
<laughs>
İşte Alicorn da herhalde bunun şey zaten bu çift taraflı.
Mut
Çünkü bak aynen bu tek taraflı da bu da ilk başta Alicorn.
yok.
Yok, bu hep Alicorn. Herhalde bir ırk. Yani inanın Little Pony ile ilgili bir şeyim yok.
Bence şöyle bir konsepti var gibi.
Bilgim yok yani.
Ha, dur. Bence seri böyle bir konsept. Çünkü biraz fotoğraftan gittiğimde ve içerik olarak baktığımda şey değişiyor. Bak Legendary'den geçiyor. Ondan sonra iyice yani şey yapıyor.
Yok, hep Legendary canım.
Son hayır. Legendary Unicorn, Legendary Creator, Alicorn, Legendary Creator, Alicorn diye gidiyor. Yani değiştirmişler. Belki yani My Little Pony'e seri yapmıştır diye düşündüm.
Aynen, yok yok. Bence dur bakalım.
Şöyle söyleyelim. Bu kısmını algılayamamakla birlikte güzel bir rarity 2-2'lik kartımız var. Üçlende iniyor. Unicorn olarak var. Creature type ile ilgili yorum yapamıyorum. Sadece kartın özellikleri kendi içine güzel. Rare ve Mythic Rare spell'ler ki onları kartın köşesindeki renklerden anlıyorduk hatırlarsanız. İşte bir land daha az bedelle cast edilebiliyor. Bu güzel. Ondan sonra şöyle bir şey var. Tabi bu işin makarası. Reveal a My Little Pony toy you own diyor. Yani gerçekten fiziki sahip olduğunuz bir My Little Pony'niz varsa oyunda bunu gösterip başka bir creature'ınıza protection kazandırabiliyorsunuz. Diğer karta bakalım. Çift taraflı bir kart, foil bir kart. Bu zaten transformation'la geliyor muhtemelen. Gene flying var unicorn olduğu için. Eğer bu transform edilirse ve 6 karta kadar oyun dışından kart seçerek anladığım kadarıyla oyuna dahil edebiliyorsunuz. Fakat şartı şu, dolunay resmi olan 6 farklı kartı kabul ediyor. Bunları direkt oyuna koyuyorsunuz ve kimseden izin almak zorunda değilsiniz diyor. Gifts are appreciated diye de not düşmüş. Tabi transform edildiğinde de flying'li gene işte akşam zamanı oynarsan diyor bu kartı, yani bu oyunu, bu artı 2 artı 2 daha kazanıyor diyor. İşin makara ve böyle daha eğlenceli kısımları burada. Onun dışında da başka bir şey yok.
Biraz şey yapmışlar. Unicorn'a uyarlayarak kural çıkarmışlar gibi yani.
Tabii tabii canım, yani o uniform şeyine mesela diyor ki transform et diyor. Bunu transform ettiğinde bir arkadaş kazanırsın diyor gibi saçma şeyler var.
He. Zaten şey çok iyi diyor ya, gerçek unicorn'un varsa artı bir vereyim.
Aynen. Aa, mesela bu da var.
Evet.
Şimdi My Little Pony kız takımı daha iyi bilir diyeyim. Ama orada böyle çok baba karakterler var. Kendi kızımdan biliyorum. Biri Applejack, biri Fluttershy, öteki Pinkie Pie, diğeri Rainbow Dash ve sonuncusu da Rarity'dir. Zaten Rarity burada gördüğümüz şey. Eğer bu altısına fiziki olarak sahipsek oyunu kazanıyoruz.
Direkt.
Evet. Veya bir baran da seni kurtarabilir.
<laughs> O zaman bu desteği bizim ufaklığa hediye edelim.
My Little Snorlax Pony bu da.
Direkt oyunlarımızı kazanalım.
Değil mi?
Zaten bebeklere sahibiz.
Aynen öyle. Zaten bizimki altısını da cebinden çıkarır.
Aynen öyle.
Yani hoş bir set. Bu arada şu an piyasada yok. Yani eBay'de falan da bulmak çok zor. O yüzden ne yapabiliriz bilmiyorum almak isteyenlere. Fakat onun dışında
Bağlı bir araştırma yapmalarını öneriyorum.
yani gerçekten Magic seven ve My Little Pony seven bir kız arkadaşınız varsa bence muazzam bir hediye olur. Belki sevgililer günü kaçırdık ama bir sonrakine yetişir. Değil mi? Yani amca Amerika'dan gelir yani, aynen öyle.
2025'e hazırlık. Aynen. Gümrüğü, osu, busu hepsi.
Ha, ben aldığımda fiyatı ne kadar derseniz 25 dolardı. Ama şu an 25 dolar güzel para. Yarın daha da büyük para.
Bir saat sonra bir de bir fark eder o.
<laughs> Durum böyle. Peki bunun dışında başka yapmak istediğin bir şey var mı koleksiyonla ilgili veya eklemek istediğin, vereceğin öneri?
Ya
Çünkü izleyiciler de görüyor.
ya şöyle bir şey var.
Bunlar nasıl birikti diyor.
Bunlar bir günde olmadı. Onun farkındayım. Ben 25 yaşındayım. 26'ya doğru gidiyorum. Ama bu 25 yıl içinde abimin büyük çabasını gördüm. Her gittiği yerden, her gittiği yani her işi için gittiği bir yerden bir saat de olsa vakit ayırıp benim o kartı bulmam lazım.
Tabii tabii canım öyle.
Benim onu yapmam lazım.
Biz İtalya'dayken falan Magic Shop aradık.
Yani şey yani ben İtalya'da şeyi hatırlıyorum.
İşimiz gücümüz yok. Portekiz'e gittik, Magic Shop aradık.
Birinin kılıcını bulmuştun. Lord of the Gitti.
Şeyde Legolas'la şeyin de hatta sana çektirdim değil mi resmini? Yani kılıçla şey taktıydım bir tane de şövalye şeyi.
Bana ay bana çektirdin ama şey Legolas'ın kılıcını aldık biz.
Legolas'ı aldık evet. Legolas'ı aldık, Aragorn'u alamadık.
Tamam işte onu Legolas'ın kılıcını nasıl soktuğumuzu hatırlıyor musun tabii ki?
Bana nasıl? <laughs>
Hayır. <laughs>
Yok yok, birine sokmadık. Biz onu çantada getirdik.
Ya, evet benim sırt çantama koyduk. Ben usulca hani küçüğüm çocuk. O zaman da ufaktım ben.
Tabii.
Bana çok bakmadan geçtim ben. O şekilde geldi bu. Hani çok güzeldi.
Ama dükkan çok güzeldi abi. Şimdi dükkana bir gittik. Hani kılıçlar böyle boy boy, her türlü miğferler var.
Yani
Hani İtalya'nın sokaklarında yürüyoruz. Biz 3 kişiydik bir de. Ben, işte Baran var benim arkadaşım. Zor Bey var. Şimdi Baran orada bir dükkanda takılı kalmış bir tane büyücüye. Ben diyor ona gideceğim diyor.
bir de sihirbaz aramıştık.
Ben takılı kalmışım Pantheon'a gideceğim diye. Sokaklar hınca. Bu da küçük garibim ki biz o gün 45 kilometre falan yürüdük herhalde. Hani artık tabanlar erimiş falan ki İtalya sokakları sadece yürüyerek gezilir. Bütün çantayı buna taşıyoruz. Çanta bunda, pasaport bunda, para bunda. Gel oğlum git oğlum.
Bir tane Vespa kiralamadık o gün.
Bu yeter dedi, çantayı attı. Ben çantayı Baran'a atmaya çalışıyorum. Ya sen nasıl gidip büyücü izliyorsun? Git onu izlemeye devam et diye. Ondan sonra ben Pantheon'a koşturmaya çalışıyorum ki muazzam bir bina olsa da hani kuru bir taş, hayal kırıklığı, daha iyi binalar var. İtalya için daha iyileri var diyeyim. Ve o arada geçerken algıda tabii canım yani şey bina gene güzel canım, bilmem kaç yüzyıllık yani.
Ya şey çok dikkat çekiyor. Önündeki nehir şey var ya. Ne?
Ondan sonra tabii Kolezyum mesela muazzam müthiş ama dışarıdan müthiş. Yani bu İtalya serüveni ayrı bir video olarak anlatılır yani. Öyle çok <laughs> macera var ki. Yani bir çanta kaybetmeyle öğrendiğim İtalyanca vardır. İtalyanlar böyle akıcı konuşamaz. <laughs> Yani importante, importante.
Important. <laughs>
<laughs> Velhasıl kelam tabii Pantheon'a doğru böyle bir dar sokaklardan geçerken tabii her yer gift shop falan. Böyle gözüm zınk diye o kılıca vuran ışıktan parlayan ışık gözümü aldı. İçeri daldım. Bizimkileri unuttum zaten. Sonra bunlar da kılıçları görünce hayran kaldı. Hele bir tane vardı, hatırlıyor musun? Yani Madrid'de miydi bir dükkan vardı.
Madrid yok.
Ha işte o zaman biz Baran'la gittiğimizde de o dükkan da harikuladeydi. Orada çok güzel flamalar falan da vardı. Kral Arthur'un flamasını aldıydım orada. Neyse tabii İtalya'da iş çok farklı. Yani İtalya sokakları çok kalabalık dediğim gibi. Sürekli bir arayış, yürüyüşteyiz. Şuraya gezelim, buraya gezelim. Pantheon'a gittik. Pantheon fazla sadeydi. Hani biz daha gösterişli bir şey bekliyorduk. Kolezyum dışarıdan harikulade, içi hayal kırıklığıydı. Dediğim gibi yani ya abi eski yapı ha yani.
Pantheon şeyden boş geldi bize. Diğer taraflara gir, hayır diğer taraflara giriyoruz hep dolu, hep bir şeyler var.
Tabii tabii hep böyle geziyorsun şeylerde falan.
Böyle bakına bakına gidiyorsun. Pantheon ortası boş, sadece duvarlar dolu, tavan dolu. Ya bu muydu olduk?
Belki o da boş yani, sadece düz o zamanın teknolojisi hesabı.
Yani.
Ama tabii bu kadar yıl dayanması müthiş bir şey. Neyse işte biz tabii 3 kişiyiz. Yükü buna atmışız. Bu çantaya aynen çantaya isyan ediyor, atıyor.
Ah ah. Vefakar zor be.
Baran vardı, o ben büyücüye gideceğim deyip duruyor. <laughs> Ondan sonra ben Pantheon'a da görelim kafasındayım. 45 kilometre yürümüşüz. O arada gözüme bir ışık çarptı işte. O da kılıcın ışığıydı. Sonra bir girdik. Tabii hepimiz başka bir dünya. Bunlara dedim siz gidin, ben burada biraz eğleniyorum. Ama tabii oradaki zor şart şuydu. Magic orada İtalyanca. Yani bizim memleketteki gibi İngilizce değil. Ve İngilizce kart bulmak çok zor. Zaten bu kanalı açıp bu yayınları yaparken en büyük hayalimiz bir gün belki bu çabaların sonucunda ya Türkçe de yapalım denecek talepkarlıkta bir oyuncu kitlesine erişiriz. Ama bu çok uzak hayal. Yani Milli takım yaparız, bunu zor yaparız, öyle söyleyeyim.
Magic'in İşte ya Magic'in zaten esas sorunu o. Mesela ben küçükken senin zorlaman vardı. Hani anlamıyorsun çünkü üst seviye bir İngilizce var.
Abi İngilizce istiyor ve İngilizce'de tembel bir ülkeyiz.
Yani sen zorlaya zorlaya şey yaptın.
Yani
Abi bana yaradı mı yaradı. Hem dilim gelişti hem bu oyunu sevdim.
işte Magic dil geliştirir.
Ama benim arkadaşlarıma hatırlıyorsan ben dürtüyordum hadi oynayalım sen oynattır bizi falan.
Evet.
Onlar çok şey uzaktı.
Abi şimdi vizyon meselesi beyler.
Çünkü zor yani o anlaman gerekiyor, şey yapman gerekiyor.
Yani gerçekten kaliteli bir oyunu takip ediyorsunuz. Kaliteli de bir anlatıcınız var diyeyim. Kendime biraz şey yapalım. Yani Magic saçma bir şekilde basit gözükse de karışık, stratejisi yoğun ve dile hakim olmaya gerektiren bir oyun. O yüzden hani faydasını çok görürsünüz ki ben İngilizceyi kart oyunlarından öğrendim bu arada. Herhangi bir eğitim katkısı daha azdır. Hani okuldan ziyade şunları anlayabilme hevesi günün sonunda İngilizceyi de öğretmiş oldu. Ama bu İtalya ile ilgili ayrı bir sohbet çekebiliriz yani.
Şey, yani evet İtalya bizim için ayrı bir şey.
Baran'ı da çağıralım. Özellikle onun üzerinden çok şey yaparız. Kılıcı işte sokup getirdik ona diyormuş. Yok yok öyle değil.
<laughs> Yani.
Özetle şöyle diyeyim. Zor Bey benim baştan sona kadar şu koleksiyondaki gelişmelerimi görmüştür. Ki çoğu zaman zorlamamla dahil olmuştur. Ve şunu da al gel, bunu da al gel. Ki pandemi zamanı Türkiye'deki eski Magic'çiler Magic'lerini satarken hadi git al gel, git kontrol et gel gibi çok kıymetli kartları çok ucuza topladık.
Oo. Oo. O kadar çok şey kart baktım ki bir ara galerimde sadece kart fotoğrafı vardı.
Aynen.
Şeyi bulamıyorum. Kendi fotoğrafımı bulamıyordum.
Yani ama bu koleksiyon bu tarz zorlamalar ve katkılar sayesinde bu hale geldi. Yani bir Zor Bey değil, birçok arkadaşın daha bunda faydası vardır. Ama tabii kardeşimin faydası da ayrıdır.
Ben her baktığımda aa bu diyorum işte bunu 5 yaşında aldık, bunu 8'di, aa bunu da lisedeydim.
Tabii.
Hani hep birinde bir parçasını görüyorum. Şimdi görmediğim noktasında da ya bu ben bu arada yoktum.
Artık bizim kıza miras.
Bu nasıl geldi? Nereden geldi?
Ha, neler gelmiş.
Kim buldu? Hani nasıl bulundu?
<laughs>
Çünkü bazı şeyler o kadar Türkiye'de bulması zor ki burada çok fazla var o tarz ürün. Hani kartlar, desteler, figürler yorucuydu ya.
Tabii. Yok yok canım, o yani artık oturdu bir düzen ama toplarken gerçekten yorulduk. Ama bugün bunun ekmeğini yiyoruz. Çünkü şuraya bakmak bile bizi ruhani olarak şöyle bir rahatlatıyor, terapi oluyor. Bu iş yoğunluğunda, bu Türkiye standartlarında herkesin bir safe zone'a ihtiyacı var. Bizim safe zone'umuz burası oldu. Ki çok da eğleniyoruz, emin olun. Yani şöyle söyleyeyim, şu an biz burada iki kişi oturuyoruz. Karşımızda 3 tane daha adam var. Ve her biri şu an başka kafada, bitse de gitsek kafasında. Ama yani iş bittiğinde burada çok daha makara yapıyoruz ve kamera arkası aşırı keyifli bu işin. Yani o kadar çok gülüyoruz ki şu videoyu canlı çekerken şurada artık yorulmuş oluyoruz. Ama güzel, yani böyle bir sohbet de lazımdı bu kanalda. Bu sohbeti yeni konuklarla yapmayı çok istiyorum. Sizler de gelin, gelebiliyorsanız lütfen. Biz İzmir'deyiz. Olabildiğince bu oyuna meraklı herkesi bekliyoruz. Yani bilip bilmemek sorun değil. Bakın şu videoda oyun oynamadık. Birazcık Magic'ten konuştuk ki teknik detaya hiç girmedik.
Yani.
Kendi hatıralarımızdan, başımızdan geçenleri söyleyip biraz güldük. Biraz da kamera arkasında muhabbet keyifli oluyor. O yüzden burası dediğim gibi sadece bir kutu açılışı değil. Sadece bir kart incelemesi değil. Biraz hikaye var. Hikayeler dediğim setlere bağlı. Birazcık işte böyle sohbetler var. Birazcık ödüllü konuklarla yapılan küçük oyunlar var. Ve daha ileride daha çok kişili. Aslında onu da yapacaktık da mikrofonda Sayıca yetersiz kaldık. Tecrübeyle oluyor bunlar. Böyle bir Boardgame etkinliği. Herkese birer mikrofon ve burada arkadan dönen bütün o komplolarla beraber harika da bir oyun yapacağız inşallah.
Ya o biraz şey istiyor, çalışma istiyor. Mikrofondu, ışıktı, ekipte büyütmek de zaman tabii.
Zaman da istiyor. Şimdi burası aynı zamanda bir fabrika ve yani her zaman iş arasında kadar vakit ayırmak da hoş olmuyor.
Yani.
Bir misafir geliyor, biz burada video çekiyoruz.
<laughs> Yani.
O da hoş olmuyor ama keyifli oluyor. Bugünlük böyle. Biraz kafa şişirdik, biraz güldük, biraz lan kendi aralarında konuşuyorlar. Oh ne güzel olduk. Ama bir şeyler anlatıp siz de tebessüm ettirdiysek ne mutlu. Biraz İtalya'ya gittik. Portekiz'e, pardon Madrid'e yazdık. Gidemedik. Çünkü gelmemiş bende.
Bu arada TikTok hesabın da oluyor artık.
<laughs> Ha bu arada evet. Dur ona söyle doğru.
Yani doğru. Yani kardeşin TikTok'ta çalışıp senin hesabın yoksa ayıp.
Şimdi TikTok'ta çalışan biri olunca TikTok'ta çok iyi olacağız. Ve yani Boost'un, hype'ın dibine vuracağız inşallah. Jeton da alacağız. Ama bunlarda sana güveniyoruz.
Yani. Valla ben elimden geleni sağlarım.
Cheater'lık yapıyorsun.
Çünkü içerideyim, çalışıyorum. Yani ya şöyle sağ olsun yayıncılarım hani işimiz dışında beni seviyorlar ve birkaçını biliyorum.
Belki ünlü konuk gelir. Belli mi olur?
Bu oyunlara merak var. Yani belki Magic bilmiyor olabilir ama kesin Pokemon sevenleri biliyorum.
Herkes bir gün Magic bilecek.
Ya da başka bir şey, başka bir kart oyunu mesela Yu-Gi-Oh sevenleri biliyorum. Ya da hiç bizim bilmediğimiz onun oynadığı bir oyun oynuyor olabilir.
Ha, Yu-Gi-Oh var ya. Yu-Gi-Oh yorumunu okudum. Yu-Gi-Oh ile ilgili bir video yapacağım arkadaşım. Arkada bir teneke var. Mısır tanrı kartları var. Yugi'nin şu bir tane neydi o konsolu var. Kola takılan işte.
Ya küçüklüğünde alacağız diye ne uğraştık onu da.
Aha, aynen öyle. Ondan sonra işte Yugi'nin, Kaiba'nın, ondan sonra Joey'nin ve neydi bir tane daha birinin desteleri elimde var.
Şey vardı sende Yugi'nin şeyi taktığı kolyesi üçgen piramidi.
Üstüne konuşuruz. He, o da vardı, o kayboldu ya. O ne oldu ben de bilmiyorum. Şey var ya böyle koca bir tane şey piramidi. Ha, aynen.
Üçgen piramidi öyle.
Çakma bir ağ gözü.
Aynen. Onu çevirince diğer Yu-Gi oluyordu.
Şu. Aynen dur bakayım. Ha, şuradaki sembol işte gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da eğlenceli bir oyun. Bunu da bir gün konuşuruz üzerinde. Ama ben çok üzerine eğilmedim. Yani orada belki de Exodia herkesin hatırında kalandır. Yenilmez Exodia ile Magic kanalında yeni yenilgiler arkadaşlara tattıracağız diyelim. Bugünlük de bu kadar. Artık kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Oldurun. Zorla beğendirin. Zorla izletin. Bağlayın ekrana.
İnsanları getirin arkadaşlar. Ben TikTok'tan getireceğim.
Aynen.
Siz gelenleri tutun, yakalayın, bırakmayın.
Yani bir telefonunu verdiğim videoyu açın. Yüzü kapalı geri koyun. Orada oynasın dursun. Biz dakika kazanalım. Sonra onun internetinde olan olsun.
Hemen beğensin, şey yapsın, abone olsun.
Zor da.
Zorla <laughs> dayatma.
Aynen. Tabii canım benim bir arkadaşım var avukat.
Deklare edin. <laughs>
Zorla onu abone edip bir de yorum yazdırmıştım. Sonra duruşmadayken ona bildirim gidip durmuş. Çok eğlenceliydi. Bunlar sürprizler de onlar için iyi olur.
Yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Sağ ol geldiğin için.
Ne demek? Benim için keyifti.
Desteklerini bekliyoruz. Kanalı seninle hype edeceğiz.
Yapacağız elimizden geleni.
Yani yoksa elimde Baran gibi bir opsiyon var.
Bakalım.
Bu saatli bomba biliyorsun.
Yok yok.
Yani çok parlayabiliriz, çökebiliriz.
<laughs> Yok onu <laughs> Baran abi artık İtalya maceraları dinlerken görmek istiyorum ben.
Eğer onu yaparsak ban yeriz.
<laughs>
<laughs> Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda gene sizlerleyiz.